Yanılıyorsun ki Yıldız. Öyle yanılıyorsun ki. İşleri bu hale getiren ben değilim. İşleri bu hale getirenler onlar.
Bak, yapılanlar ortada. Her şeyi görüyorsun. Şimdi Baran kardeşim, bizim arkadaşlar var. Arkadaşlar malum. Arkadaş dediklerimi anlamışsındır. Boş dolaşmazlar. Hem burada hem bizim oralarda arkaları sağlamdır. Sağlam yani, anladın mı?
Yani?
Bize bizden başka dost yok Baran. Memo da gönder. Ben sana söyleyeyim. Pek sağlam pabuç değil bu Salih. Gönder de bizimkilere haber edeyim.
Sen abi. İşin bittiyse sen çıkabilirsin abi. Eyvallah.
Şimdi ne diyorsun? Anlaştık mı?
Fitne uykudadır.
Prostat kanserinin sıklıkla herhangi bir belirti vermeden geliştiğini unutmayınız. Düzenli olarak kontrolden geçmek hayat kurtarıcı olabilir.
Centralhospital.com.
Sizleri ne bekliyor?
Baklava. Tadını un, şerbet ve kuru yemişten, lezzetini maharetten alan, özel anların, özel mekanların vazgeçilmez tatlısı. Saray ve konak sofralarının baş tacı, modern zamanların tatlı efsanesi. Osmanlı saray mutfağından miras kalan tadı ve çeşitleriyle Türk baklavasının dünya markası haline getiren bir isim var. Seyit. Memo Food 973 256 44 15.
Sirosuz
Uyarana lanet olsun. Neyse, ben de dükkana gideyim artık. Yıldız'ı yalnız bıraktık. Söylediklerimi bir daha düşün Necati Bey. Belki hakikat gördüğünden farklıdır.
Bana onları mı savunuyorsun usta?
Onlar diye bir şey yok Necati Bey. Biz varız. Hadi kal sağlıcakla.
Kaya, gel evladım içeri.
Necati amca, öpeyim.
Geç otur şöyle oğlum.
Kaç gün oldu hala geçmemiş Necati amca.
Geçer oğlum, geçer. O geçer de yürekteki yaralar nasıl geçecek bilmiyorum.
Ah ah. Bunları yapanların elleri kırılsın.
Ne yapacaksın oğlum? İnsanoğlu şeytana uymakta ne kadar aceleci.
Ne kadar haklısınız. Bu sabah olanları duydunuz herhalde.
Yo, kimse bana bir şey söylemedi. Yine ne oldu?
O Baran iti var ya. Kusura bakma. Ama o adamlarla nasıl akraba olacaktı Necati amca? Bak bu sabah da yine Yıldız'a musallat oldu. Ya kız git diyor, bu rahat bırakmıyor.
Ben ona yapacağımı biliyorum.
Necati amca, aslında benim sana bir teklifim var. Müsaade edersen tabii.
Söyle evladım, söyle. Sen benim bir oğlum sayılırsın.
Yıldız'ı evlendir Necati amca. Bu işte tamamen kapansın.
Doğru diyorsun da... O iş öyle hadedimle olmaz ki. Önce helal süt emmiş birini bulacaksın. İşi gücü olacak. Geldik abi.
Geldik abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi geç, geç.
Sağ olasın.
Yine bekleriz.
Sağ ol kızım, elinize sağlık.
Usta hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Nasılsın?
Usta ben öyle üzgünüm ki. Nasıl oldu? İşler bu hale nasıl geldi? Nasıl?
Sen Baran'la hayatını birleştirmeye karar verdin.
Vermiştim. Ama o beni öyle büyük bir hayal kırıklığına uğrattı ki.
Hayalin neydi de kırıldı?
Ben onu... Baran iyi bir insandı. Ama şimdi...
Birkaç haftada değişti öyle mi? Birkaç haftada tanımadığın bir insana dönüştü. Peki ya sen? Ya sen yanlış değerlendiriyorsan? Ya şeytanın kulağına fısıldadıklarına kulak veriyorsan? Ya şeytanın sana gösterdikleri kalbini kapadıysa?
Alo? Baba? Tamam. Hemen geliyorum. Hemen.
Bunu uygun bir yere koy kardeşim. Kendimizi kollayalım. Su uyur, düşman uyumaz.
Demedim mi sana Baran? Kardeşlerimiz meseleyi hemen çözer. Sen bugüne kadar arkana hep yanlış adamlar almışsın.
Daha önce sana da söyledim Orhan. İşleri bu kadar büyütmeye gerek yok.
Daha ne kadar büyüyecek kardeş? Baksana canın tehlikede. O Kaya denilen adam hakkında Orhan bize haber ettiğinden beri tetikte bekleriz. O sağlam pabuç değil. Ne yapacağı belli olmaz.
Sen daha fazlasına karışma. Kendini kolla yeter. Biz gerisini düşünürüz.
Hoş geldin Yıldız.
Merhaba.
Ben çıkayım. Sizin konuşacaklarınız vardır.
Sağ ol, güle güle.
Ne konuşacakmışız baba?
Otur hele otur. Sana hayırlı haberlerim var.
Neymiş bu hayırlı haber baba?
Kızım, ben düşündüm taşındım. Bu Baran iti...
Baba!
Hiç itiraz etme. Yaptıkları yeter. Bu Baran iti seni rahat bırakmayacak. Evlenmen lazım. Bak ben sana sahip çıkamıyorum. Ama Kaya...
Hayır baba, olmaz, olamaz!
Ondan daha iyi damat mı bulacağım Yıldız?
Sen damat bulmuyorsun baba, ben evleniyorum.
Sana ne oldu böyle Yıldız'ım? Daha abinin acısını atlatamadan bir de sen...
Baba!
Necati! Baba! Değer mi kızım? Değer mi? Abinin katilleri için babanı üzmeye değer mi? Necati! Necati iyi mi?
Baba ben...
Ah, ne oldu sana?
Ben yapamam Necati.
Merhaba baba.
Oğlum, erkencisin.
Kahvede durasım yok baba.
Oğlum, ben düşündüm taşındım. En doğrusu buralardan gitmek. Gidelim memlekete. Sana da hayırlı bir kısmet buluruz bizim oralardan.
Olmaz baba. Olmaz. Yapamam. Ben Yıldız'dan vazgeçemem baba.
Bana onların adını anma Baran. Ola ki o kıza boyun bükersen, ola ki o Necati'ye eğilirsen...